Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Bende ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne ar namus kaldı, hiçbir şey kalmadı. Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elimdeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetime. Küçükken böyle ailece otururduk, televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim. Şimdi sizin bu çektiğiniz video var ya, onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek.
İkimizin de fakirlik nedeni ve fakir olan da fakirlik nedeni çok net. Annem babam fakirdi. Büyük ihtimalle deden de fakirdi. Dolayısıyla fakirlik genelde kalıtsal olarak ilerleyen bir şey. Zenginlik de aynı şekilde. Zenginlik de kalıtsal olarak ilerliyor. Zaten adamlar oranı bulmuşlar. Daha önceki videodan bir tanesinde bahsetmiştik. Amerika'da mesela.
Bakın bu ülkenin sadece %1'i zengin. Yani biz bu ülkede azınlığız. Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor. Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor? O da fakir oluyor. E ben zenginim. Ben çocuk yaparsam mantıken benim çocuğum zengin olur değil mi? Her zengin 20-30 çocuk yaparsa bu ülke zengin olur. Herkes zengin olmuş olur. İhya olur. Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu.
Dolayısıyla senin seviyendeki birisi, yani açlıkla mücadele eden bir insanın <laughs> zengin olma olasılığı çok çok küçük bir olasılık. Büyük ihtimalle senin çocuğun da gelip bana yarın bir gün, eğer o günler nasip olur da görürsek, gelip bana dediğinde hocam ben niye fakirim? Bana çünkü Canberk fakirdi. Canberk'in babası fakirdi. Onun dedesi fakir olunca buraları kes babana gitmesin ama aileden fakirsel bir kalıtsallık olarak geliyor elbette.
Vatandaş tatava yapıyor. Yok dolar 10 kuruş indi çıktı şudur budur diye. Kardeşim dolar 1 kuruş oynasa ben milyon TL zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla parayı da kafaya takmasın. Bak deli olurlar, kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var. Orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi. Zamı alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi mredi kafe açıp parayı vurayım dedi. Şimdi çocuk 5 parasız kalmış sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor.
Diyelim ki senin 10 milyon TL paran oldu artık. Tamam, bankada ne yapardın?
Vay be. Hocam önce bir ne yapacağıma karar vermem <laughs> gerekiyor yani.
<laughs> İşte bundan zengin olamıyorsun Canberk.
Fakire yaramıyor para. Beyindeki o bölüm çalışmıyor çünkü.
Fakirler her zaman ezilmeye mahkumdur diyerek kapatalım.